Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass'i fullleyeceğiz. Şurada benim Brawl Pass'im fullde. Ama ben yüz yetmiş taşı yatıracağımı hiç bil bilmiyordum yani. Aklıma gelmiyordu. O yüzden alttaki kutuları açmıştım. Şöyle. Bugün şuradan
Time to move to the boombox groove.
Brawl Pass'i açacağız. yüz yetmiş taşa. Şöyle Otis'i de alacağız. Evet arkadaşlar. Bu benim ilk videom olduğu için çok şey kötü çekebilirim. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. yüz seksen yedi taşımız var. Şimdi
Time to move to the boombox groove.
açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İstediğine emin misin? Eminim. Evet arkadaşlar. Güç puanlarını da Otis'e vereceğim arkadaşlar. Köpek balığı koltuğunu alalım.
Time for trouble.
İlk önce şu altınları toplayayım ben. Şöyle. Hı. Rozet paketini de açalım. Ne çıkacak? Spreyi de alalım. Bunları aldıktan sonra kutuları açacağız arkadaşlar. Altınlar. Altınlar gelsin. Heh, tamam. Altınlar geldi. Şimdi ilk başa gelelim. Hadi bakalım. Bismillah. Arkadaşlar altı yazarsa bir şey çıkıyordur. altı yazmadı. Hemen geçelim. Şey çıkacak mı? Çıkmadı. Şunu da açalım. Bismillah. Bir ne lan? P Şunu ben Edgar'a vereyim. Şu mega kutuyu açalım. altı yaz.
Neyse, daha kutumuz çok var. Açalım bakalım. Bir şey çıkmadı. Şunu açalım. Hadi bakalım. Yine bir şey çıkmadı. Kutuları açalım arkadaşlar. En son alırız Otis'i. Bir çıkacak mı, çıkmadı. Ne kutu? Altı yaz. Altı yaz. Oha! Oha! Arkadaşlar! Oha! yedi yazdı. Uy, çok iyi, çok iyi arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar yedi yazmasının şerefine bir like atarsanız, bir de abone olursanız, bir de bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Allah'ın oğlu karakter versin. Emzi ya. İki tane aksesuar verdi. Olsun. O da iyi. Açalım. otuz iki yazdı. Bir şey çıkacak herhalde. Evet. Karakter ver. Oo, güzel güzel arkadaşlar. Ben bunu çok istiyordum. Çok güzel. Tek atmayın oğlum. Şunu da açalım. Bundan bir şey çıkmıyor. Açıyoruz. Bir şey çıkmadı. Şimdi mega kutuda altı yaz. beş yazdı. Büyük kutu. Bir şey çıkmadı bundan da. Bir tane daha. Bundan da bir şey çıkmadı. Bir tane daha büyük kutu. Açtım. Bir daha bir şey çıkmadı. Mega kutu yok mu ya? Şurada. Açtım. Çıkar mı? Çıkmadı. Şimdi mega kutu altı yazıyorsun ve karakter veriyorsun. Şimdi verdin o altıyı. Neyse, daha kutu var. Açalım. Bundan da bir şey çıkmadı. Ve şu kutuları açalım. Arkada ne? Lan!
Okay, challenge accepted.
Lan! Arkadaşlar ne oldu şu an? Oha! Açtım bir an. Tam bir şey söylüyordum arkadaşlar. Oha! Ben şok.
Ben şok. Şu an ben şok. Arkadaşlar tam şey diyordum ya. Brawl Pass'i daha dün fullendi. Ondan kutu biriktiremedim daha. Derken tam oha. Başka kutu kalmadı değil mi? Heh. Şimdi Otis'i alalım. Şuradan hayırlı olsun.
Time to move to the boombox groove.
Arkadaşlar normalde ben hiç şey karakter çıkmaz diyordum. Çıktı vallahi. Çok iyi, çok iyi. Fang de çıktı. Fang de çok iyi. Ben bunların hepsini Otis'e vereceğim. Otis'i kasacağım çünkü. Allah. Şöyle verelim. Şunu da şunu da verelim. Şunu da rozeti alalım arkadaşlar. Şu rozetleri hemen al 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 al. Şunu da Otis'e verelim hemen. Otis max alacak mı lan acaba? Şunu da hemen alalım. Şunu da verelim Otis'e hemen. Otis herhalde dokuz level olur artık yani. dokuz seviye. Şunu da alalım. Al. Bunu da al. Bunu da alalım. Şunu da alalım. Otis'e verelim. Şunu da. Üf, Firavun Mortis arkadaşlar çok güzel. Ve bunu da veriyoruz. Ve hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel.
Time to move to the boombox groove.
Üf, arkadaşlar neler çıktı ya böyle.
YOLO, woo!
Arkadaşlar şimdi ben bunu yükseltmek istiyorum çünkü çok istiyordum ama ilk önce şeyi yükseltelim.
Ready to shine!
Bunu yükseltelim. Okey, sekiz seviye oldu bu da. Şuradan ben şunu da yükselteyim.
Can't believe I have to do this.
Eşya açıldı. Çok güzel. Eşya alabiliyoruz mu?
Niye almak gerekiyor burada? Alamıyoruz mu? Evet arkadaşlar, ben bunu sonra yaparım. Altınımız daha çok var. Şimdi arkadaşlar şuradan bir kere bununla girelim. Bir kere girelim arkadaşlar şöyle. Haritaya bakayım. Tamam. Bir kere girelim. Ondan sonra Fang'le de gireriz. Sonra da videoyu da kapatırız arkadaşlar. Şimdi girelim. Hemen açılıyor zaten. Sıfır kupa olduğu için. Şöyle hemen. Hemen ben şunu öldüreyim arkadaşlar. Şöyle. Öldü. Şunu da hemen alalım. Gel lan buraya. Hemen onu öldürelim. Tamam. Çok güzel arkadaşlar. Hemen şunu da öldürelim. Tamam. Şöyle canım da olsun arkadaşlar. Allah, ölüyorduk lan. Ben öleceğiz arkadaşlar.
Let's do this.
Sıfır kupada da ölmeyiz yani. Biraz canımız da olsun. Onun yükü fazla olduğu için arkadaşlar. Tamam. Öldürdük. Çok iyi. Şurada biri var mı? Yok. Şurada Emz var. Hemen onu da öldürelim. Gel lan buraya. Kaçma. Tamam, onu da aldık. Son bir kalan. Nerede ki o? İleridedir herhalde. Bul kalmış sana. Ne yapıyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun lan? Lan gel lan buraya. Kendini alana bırakıyor. Evet arkadaşlar. Buradan on kupamızı aldık. Çok iyi. Oy. Çok güzel oldu. Niye oy dedim arkadaşlar? on beş savaş kazan gelmiş. bin tane jeton veriyor. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bir kere de Fang'le girelim. Fang'in seviyesi iki kaldı. Çünkü hepsini ben Otis'e verdiğim için. Fang'i de yükseltiriz. Sıkıntı yok.
Snack run!
Şöyle şu kutuyu alalım hemen. Hemen şöyle. Hemen şunu da aldık şöyle. Bunu da alayım hemen. Hemen hemen şu Nita'yı da alayım. Öl. Hemen ortaya gideceğim arkadaşlar. Daha ortadaki kutuları bile almamışlar lan bunlar. Son bir kişi kaldı. Aha orada. Beş yükü var. Ben özellikle olsun hemen arkadaşlar şöyle. Merhaba. Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izleyenler like atıp abone olursa beni de çok mutlu etmiş olurlar.
My foot, your face, it's on.
Evet arkadaşlar, İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.